Tosgüp %100 solucan gübresiyle artık tarımda üretim değişiyor. Organik bileşenlerden oluşan solucan gübresi artık Tosya'da. Tosgüp tüm meyve ve sebzelerde kök gelişimini hızlandırır. Saçaklanmayı ve kılcal köklerin artmasını sağlar. Ürünlerinizde verim artışı, kalite ve doğal aroma sağlarken raf ömrünü uzatır. Bağ, bahçe ve tarlalarınızda verim artışına, erkenciliğe, kök gelişimine ve kaliteye sahip olmak için bizimle iletişime geçin. Tosgüp, telefon 0850 441 37 37.
TV37 ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Kale Yakası mevkiindeyiz ve değerli bir konuğumuzun bağındayız. Bizi bugün kendileri davet ettiler. Bize sürprizleri varmış, onları görmeye geldik. Öncelikle kendilerini tanımak istiyoruz.
Hoş geldiniz. Öncelikle sefalar getirdiniz Gülay Hanım. Tosya Ekincik köyünden ismim Mustafa, lakabım Ekincikli Pala. Abim Sadık Uslu ve yeğenim Ramazan. Sizi <laughs> çağırmamızın sebebi Tosya'da bir ilki gerçekleştirdik biz. Meşhur dünyaca ünlü Taşköprü sarımsağını güzel Tosya'mızda yetiştirme açısından karar aldık. Zaten biz üretmeyi seviyoruz, üretiyoruz. Çalışkan insanlarız. Tosyalı olaraktan, Ekincikli olaraktan. Ve ektik gittik Taşköprü'den biz bunun tohumunu aldık.
Evet.
Orada dostlarımız var, kardeşlerimiz var. Hepsi birbirinden değerli. Yardımcı oldular bize. 2 yıl öncesinden köyümüzde ekenler de var. Örnekleri oldu. Bizim topraklarımızda da olur diyerekten biz buna başladık. Tabii
Yani şöyle söyleyelim sevgili izleyenler. İlk hasatı yapıyoruz Tosya'da bugün. İlk hasatı gerçekleştiriyorlar. Tohumunu Taşköprü'den alıp Tosya'mızda ekmişler ve çok güzel bir hasılat ortaya çıkmış, ürün ortaya çıkmış. Ben tekrar sözü Mustafa Bey'e vermek istiyorum. Mustafa Bey, buna nasıl karar verdiniz? Yani Tosya'da sarımsağın yetişeceğine nasıl karar verdiniz?
Şimdi iklim olaraktan aynı zaten bizim iklimimiz. Biz memleketimiz için nasıl bir yatırım yapabiliriz, nasıl para kazanma yolu olaraktan bütün her şeyi düşünüyoruz. Ticaretle uğraştığımız için bu gördüğünüz topraklar, burada elma bahçelerimiz vardı, üzüm bağlarımız vardı. Tosya'da üzüm bağları bitti artık, elma bağları da bitti. Biz buraları bozduk iş makineleriyle. Böyle göl haline getirdik, aynı Çeltik Gölü gibi. Bu sene dedik olursa sarımsak. Seneye olmasa başka şeyler düşünürüz hesabından bulunduk. Ve ektik, Rabbim de bizi sonsuz şükürler olsun utandırdı. Siz de emek veriyorsunuz, alın ben de karşılığını vereceğim dedi. Sonsuz şükürler olsun.
Yani şöyle söyleyeyim, ben de inanamadım. Gerçekten sarımsaklar çok güzel yetişmiş. Bugün de işte sökümü yapılıyor. Bayağı da şöyle sizlere de göstereceğiz sevgili izleyenler. Söyleşimize devam edeceğiz. Ekincik köylüyüz sanıyorum.
Evet.
Tosya'nın Ekincik köyünden bu ailemiz. Ben abinizi de tanımak istiyorum.
Ben Sadık Uslu. Burada ikamet ediyoruz.
Evet.
Aslında Ekincikliyiz ama 30 yıldır buradayız.
Evet Sadık Bey. Sanıyorum oğlunuz.
Evet oğlum.
Sizi de tanıyalım.
Ramazan Uslu ben. Ekincik köylüyüz aslen ama 30-32 senedir burada ikamet ediyoruz. Doğma büyüme buralıyız.
Ben şimdi burada şunu gördüm Mustafa Bey. Gerçekten ailenizi kutluyorum. Köyünüze, topraklarınıza sahip çıkmışsınız. Gençlerimiz de arkanızdan yetişiyor. Tosya topraklarımız, bağlarımız çok verimli. Yani bağlarımızda, bahçelerimizde olmayacak hiçbir ürün yok. Ben Mustafa Bey'in burada diyor ki işte fındığı Trabzon'dan getirdim. Burada başka ürünlerimiz var. Biraz da kendisinden dinleyelim onları.
Tamam. Şimdi biz bu arazimizde her şeyi yetiştiriyoruz. Tosya'da meşhur olan kahta üzümümüz var bizim. Bunu bütün Tosya'mız biliyor. Bunun fidanını dahi yetiştiriyorum ben tüplü olaraktan. Tutmuş bir şekilde. Tüplü derken belki halkımızdan bilmeyenler olur. Köklü, poşet olaraktan ağaçlandırmada çalıştığım için o işleri çok iyi bilen birisiyim. Onun haricinde 5 yıl öncesi Zonguldak ili Alaplı ilçesi Dağ köyünde, orada da dostlarımız var. Buraya misafir olarak geldiler gönül dostlarımız. Dediler burada bahçemizde örneği olan fındıkları görünce siz çalışkansınız dedi, burada fındık yapalım.
Hayatınız kurtulur hesabında. Allah razı olsun. Başladık tabii bir ümitle ama olmadı. 5 yıl emek verdik.
Tabii ki iklim önemli.
Aynen öyle iklim. Çünkü bizim memleketimiz hem soğuk hem sıcak.
Evet.
Artı onu diktiğimiz toprak kumsal olsaydı belki %70 olacaktı. O şekilde kanaattayım. Ama tuğla toprağı olduğu için fabrika arkalarına yakın arazilerimiz, ne kadar sulasak suyunu yetiştiremedik, zamanında veremedik ve yandı. Ama Rabbim bir kapı kapatıp bir kapı açıyor.
Mustafa Bey, ilk hasatınızı yaptınız.
Buyurun Gülay. Evet.
Allah hayırlı kazançlar versin diyorum.
Amin inşallah. Cümlemize inşallah.
Tosya'mızda efendim Taşköprü sarımsağımızın devamını burada da yetiştiriyoruz. Şimdi ben Mustafa Bey'e sözü tekrar bırakmak istiyorum.
İnşallah.
Buyurun Mustafa Bey.
Gülay Hanım ne söyleyeyim? Dedik ya, emek olmasa yemek olmaz. Mücadeleye devam ediyoruz. Bu erken ekim sarımsağımız, bir de iklim olaraktan burası köyden biraz daha Ekincik'ten rakım olarak düşük olduğu için buranın söküm zamanı geldi. Bayramdan önce bunun sökümünü yaptık. Rabbim kısmet ederse bayram sonu da köyümüzdeki sarımsakların devamı, yani ikinci hasat diyelim. Orada yine sizleri görmek istiyoruz yanımızda, kısmet olursa.
O zaman Ekincik köyündeyiz ikinci hasıl için.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ekincik köyüne gideceğiz. Evet efendim, doğru söylüyorsunuz. Emek olmadan yemek olmuyor. Ben bugün çok güzel bir aileyle tanıştım. Çok mutlu oldum. Tosya'mızda gerçekten böyle çalışkan, üretken, emekçi ailelerimiz var. Ben tekrar sözü abimize bırakıyorum. Ondan sonra da sizinle vedalaşacağız.
Gülay Hanım, geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Bizi <laughs> gururlandırdınız.
Ediyoruz davet ettiğiniz için.
Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz biz.
Efendim gerçekten burada topraklarımızı verimli bir halde sarımsağımızın ilk hasatını almış bulunmaktayız.
Evet, elhamdülillah.
İnşallah Rabbim bundan sonra da her şey gönlünüzce olur.
Amin. Hep beraber inşallah.
Ekmeye, biçmeye devam diyoruz.
İnşallah devam.
Tosya'mızda bağ çok, bahçe çok.
Evet.
Tosya halkımıza bağlarıyla, bahçeleriyle alakalı vermek istediğiniz, bakın ben burada çok güzel bir şey gördüm. Tarlalarımızı sarımsak tarlasına çevirip burada güzel bir hasılat elde ettiniz.
Elhamdülillah.
Bağcılarımıza vermek istediğiniz mesaj var mıdır?
Valla bağcılarımız artık ne bileyim çalışmak istemiyorlar çoğu.
Evet.
Çoğu bağlar harabeye dönmüş. Yani bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur misali. Ki bakıyorsun bağ oluyor ama bakmadığın zaman da her taraf harabe, böyle dağlık. Tabii ki güzel bir şey, verimi çok güzel. Herkes yapsın isterim yani.
Tavsiye ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz biz. Bizleri burada konuk ettiler. Biz de onların sesini sizlere duyurmaya çalıştık. Herkese saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Allah'a emanet olunuz diyoruz.